Güzel, bir tanesinden elmasımızı bulduk bile. Vay, bu da güzel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Life World oynuyoruz. Hazırsanız o zaman bir geçelim.
Şimdi bankaya girdik arkadaşlar. Büyük ihtimal e, bankada bayağı bir elmas vardır yani. Evet. Bu banka değil ki. Hayda, ama buralarda da vardır belki, ne dersiniz? Akaşık ne alaka? Buraya hiç gelmemiştim orada. Ay yo, gelmiştim. Buralarda olacaktı sanki. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı açacağım. Vay, şunlara bakın. Of, iki saat uğraşacağım hepsi için ya. Bazıları boş. Evet, bakalım neler varmış. Güzel, bir tanesinden elmasımızı bulduk bile. Vay, bu da güzel. Bunu alalım. Çok iyi arkadaşlar. Bakın bunun şifresini nasıl çözeceğiz? Aa, bu ne? Vay. Bir de kostüm evi yaparız bir gün arkadaşlar. Dünyadaki her şeyi bitireceğiz. Yok artık. Oha. <laughs> Çok iyi. Evet, elmasları koyuyorum hemen. Çok iyi. Bayağı iyi arkadaşlar, bunun içindeki paraları çıkarıyorum ve hemen bu kutuya da koyarız bir şey. Ay çok iyi. Neyse, zaten çoğu elmas buradan çıktı bile. Ya en değerlileri yani. Hmm. Ne, tamam, başka yok. E, yeter zaten. Daha ne kadar isteyeyim. <gasps> Çöpe atıyordum. Arkadaşlar çöpe atıyordum, gördünüz mü? Onda para var. Ona çok gerek yok yani. Evet. Bunlar ne? Aha. Bu ne? Allah kahretmesin. <laughs> Tamam arkadaşlar, devam edelim. Hı. Bunlar elmas vermiyor. Başka elmas olduğunu sanmıyorum. Buradan çıkabiliriz. Şimdi başka yerlerde elmas aramaya devam edelim. Mesela bir dünyada her mağazada e, ya elmas oluyor illaki ama bulması zor işte. Başka nerede vardır? Ee, olacak yerlere girelim yani. Boşuna şey yapmayalım. Burası neresi hiç bilmiyorum ama resmi bir yer olduğu için kesin vardır elmas. Öyle oluyor zaten her zaman. Gitar kabı çok tatlıymış bu arada. Metrobüs gibi bir yer herhalde. Tamam bakalım. Ee, yani çok elmas varmış gibi gelmedi bana şimdi ama. Hmm, tamam devam <laughs> edelim şöyle. Aha. Oho.
İyi, tamamız. Oldu o zaman. Çok memnun oldum. Burada var mı bir şey? Oha. Ya yok artık. İki tane aynı anda çıktı arkadaşlar. Bunu da bir bebeğin eline verelim mi? Al tut. Aa! Elmas. Elmas avına devam. Aa. Buradan da elmasımızı bulduk. Artık buradan da çıkabiliriz bence. Yine elmas olan yerler. Mesela otel gibi. Otelde de elmas vardı bu arada. Otel de buradaydı herhalde. Yok, otel burada değil. Yok, otel burada değil. Hı, ne bu yapıyor? Hmm. Şurası otel mi? Ya da öyle bir şey mi? Bilmiyorum. Neyse şöyle devam edelim. Fabrika var burada. Buraya girmedim herhalde. Yo, bir kere girmiştim de. İçeride elmas vardı herhalde ya. Yoktu diye hatırlamıyorum. Hmm. Bakalım. Hmm. Bence vardır. Bakalım. Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Aç bakayım. Bunlar da yok. Tamam. Güzel. Bu ne? Hmm, dedim işte. Vardır. Dedim. Vardır dedim. Ben demiştim. Tamam. Şöyle bunu da koyalım. Arkadaşlar bu arada şimdiden bayağı bir elmasımız oldu. Çok iyi bu arada cidden. Hayır, bu daha güzel. Bu da kalsın. <laughs> Güzel. Öyle. Şimdi başka yerlere de bakacağım. Dünyadaki elmas olduğunu düşündüm. Düşünmediğimde her yere bakacağım. Hı, şurada da vardı mesela. Orayı da hatırlıyorum. Burayı kestim. Evet mesela burada bokçuk şeyi var, lağımı var. Neyse arkadaşlar. Ha, şurada vardı, onu hatırlıyorum bir. Bakar mısınız yani şuna? Burada pembe istiridye var. Deniz kabuğu. Tamam. Olur. Güzel. Şimdi bunu da alalım. Çıkalım.
Var ya, elmas evi yapacağım. Şok olacaksınız. Çok güzel olacak. Var mı cidden her yerde ya? Şu elmas şey mağaraya bakmak istiyorum de. Mağarada vardır bence. Mağara yani hani mantıken olması gerekiyor. Evet, şuralar köşelerden, yıkılmış bir yerlerden. Yok mu hiç <laughs> elmas mı elmas? Yokmuş hiç elmas mı elmas. Arkadaşlar evet, toprakta kazılacak bir yer de yok herhalde. Tamam, ben çıkıyorum buradan. Burada yokmuş. Bir de toplu bir elmas vardı ya. Ne, neresiydi orası? Hatırlayacağım ama hatırlayamıyorum. Hmm, kamp yeri var şu arkada. Oraya bir gidelim. Vardır belki. Evet. Bakıyorum. Şurada balık şeyi vardı. Tamam. Tamam, tamam. Vardı sanki. <laughs> Öyle hatırlıyorum sanki. Yokmuş. Olsun. Kapatalım şurayı da. Hikaye videolarında falan. Lazım olur. Şunlar cidden bayağı bir garip yaratıklar var bunlarla ilgili arkadaşlar. Atı falan da vardı bunun. Evet, devam edelim. Her yere tek tek bakacağım yani. Öyle yapacağım. Sonra kaçırıyoruz falan. Yani. Şuraya girelim. Orada vardır ya. Burası neresi bilmiyorum. Yine resmi kurum gibi bir yer. Girdik. Burada elmas olduğunu sanmıyorum. Çıkalım. Böylece size elmas olup olmadığını görmüş oluyorsunuz. Hangi yerde elmas var mı yok mu? Böyle. Evet. Şimdi nereye girelim? Burası da bitti herhalde. Ama buradan hiç elmas çıkmadı. Şuraya girelim. Burası da. Bu arada arkadaşlar e, siz de yine istediğiniz video fikirlerini yorumlara yazın. Çünkü ben yani sizin iste... Ya oyun yani arkadaşlar, hiç oynamadığım oyun vardır yani illaki. Yani sizin de sevdiğiniz böyle. Ha. Şunlara da bakıyorum. Aha, bunlar lazım olur bize. Şu mesela elmaslı. Evet, bu lazım olur. Gerisi kupa. Kupa koleksiyonu da yaparız, sıkıntı yok.
Güzel. Oha ya, tamam. Yokmuş. Kapat, geri kapat arkadaşlar, yokmuş. Ha, e, aha. Yok artık ya. Bunun arkasında bir şey yok mu? Bu kadar mı? Ne yapsın bunlar? Ne yapsın? Hırsız gelse başarı belgelerini mi çalacak? Git şey koy ya. Bakayım. Aa, tamam var. Ya olacağını biliyordum yani, olduğunu biliyordum. Şunlar doğal taşları alalım mı bilmiyorum. Bence elmaslar yeterli. Hmm, şöyle. Diğerleri elmas değil, o yüzden koymadım. Tamam. Buradan da çıkabiliriz artık. Çıkalım. Bayağı bir elmas kazandık ama ya. Bence biraz daha çekseydim bitirebilirdim yani elmasları. Bilmiyorum, ben yine biraz daha çekmeye çalışacağım. Hmm, diğer şeye bakalım. Ay bu dünyayı hiç sevmiyorum ya arkadaşlar. Bu çok şey, garip bir dünya. Şey yani şu köy havası, yok köy havası demeyeyim de böyle korkunç böyle sonbahar yani, sonbahardan nefret ederim ben. Sonbahar cidden hiç sevmiyorum. <laughs> Bu ne? Yokmuş elmas. E gidelim o zaman. Şu karga bize lazım olur mu? Bence bu kargayı da koyalım biz yine elmas koleksiyonumuza. Bu da dışarıyı izlesin hatta. Bunu koyalım. Hmm. Yoktu burada. Tabii. Sonra tiyatroda vardır. Tiyatroda var diye hatırlıyorum. E tiyatroyu nereden bulacağız ki? Tamam yeter. Bu kadar baktık, çok baktık, yeter. E, karganın orada yoktu herhalde. Şey, korku evinin orada. Pek hatırlamıyorum ama. Hı. Buradan buluruz bence. Ee, okulda belki var. Yok. Hayır, okulda yoktu. Hatırlıyorum. Yemek yeme yerinde. Parkta. Parkta var mıydı? Parkta yoktu. Evlerde zaten olmaz. Buraya geçiyorum.
Hmm. Burada da park var da burada da yoktu büyük ihtimal. Burayı da geçeyim hadi. Ve burada vardı herhalde. Burayı, buraya bakalım, evet tabii. Ben elmasları yerleştirmeye <laughs> başlıyorum. Tamam, onu başka videoda yaparım. Tek tek gezeceğiz mecbur. Neyse arkadaşlar burada bitireyim. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.